Doyamadın koşmalara Ferit Fırtına'yla.
Doyamam bilirsin ama ne kadar koşarsam koşayım, nereye gidersem gideyim bütün yollarım sana çıkar.
Canım sevgilim. Betül düğün mekanına bekliyor.
Ama hayatım fırtınada koşmak istiyor. Çocuğun daha nefesi yeni açıldı.
Hayret bir şey ya. Sanki Fırtına'yla evleneceksin Ferit. Azıcık heyecan canım. Görüyorsun değil mi arkadaşını?
Vallahi beni karıştırmayın bu işlere.
Sen damadın hem sadıcısın hem de nikah şahidisin. Nasıl karıştırmayalım?
Ne yani şimdi ben imza atmazsam siz evlenemiyorsunuz mu?
Aynen öyle, evlenemiyoruz. Doğacak çocuklarımız ve evliliğimiz senin bir imzana bakıyor. Boşuna evladıma senin adını koymayacağım.
Eyvallah kardeşim benim. Eyvallah.
Eyvallah kardeşim.
Hadi hadi kız bekliyor hadi.
Hadi evladım hadi. Gidelim o zaman. Yine yarım kaldık.
Hadi.
Hadi bakalım oğlum.
Bugün havada bir ağırlık var.
Ne ağırlığı canım. Hava mis gibi. Çok güzel. Bak esiyor. Gelinimiz kahvaltıya geliyor.
Bakıyorum yüzün gülüyor bugün. Sonunda muradına erdin Azade Hanım.
Oğlumuz soyadımıza layık bir kızla evleniyor. Gülmesin mi yüzün?
Gülsün tabii ki. 27 yıldır bu anı bekliyorsun. Mutlu olmak senin de hakkın.
Emeğimin hakkı Adnan. Emeğimin hakkı. Hadi kahvaltıya gidelim.
Benim kısa bir şirkete uğramam lazım kahvaltıdan önce.
Bir saate kadar gelirler. Geç kalma lütfen.
Sinan hadi kalksana.
Ha.
Bak annenden azar işiteceğiz şimdi. Sinan.
Ha.
Sinan. Sinan. Sinan hadi. Sinan. Sinan.
Leman. Leman uyuyorum Leman. Leman Allah'ın aşkına bir git Leman, bir git ya. Bir git uyuyorum ya.
Ay ben sanki çok meraklıyım. Kayınvalideciğimin kıymetli gelini geliyor ya, o yüzden emretti bize erkenden kalkın diye. Alo, kime diyorum ben? Hadi kalk. Hadi.
Ya kızım bir dur, tamam kalktım be. Tamam kalktım be. Neymişsin ya? Taktın şu kıza kafayı. Yemin ediyorum taktın şu kıza kafayı.
Ay ne takacağım be? Allah Allah. Anan tepemize çıkarttı o kızı. Gelinim de gelinim. Benden fazla sanki bir şeyi var. Yok. Değil mi Sinan?
Neşe dolu bir sabah. Şükürler olsun.
Kolay gelsin. Oğlum koş.
Hadi sen devam et.
Al fırtınayı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Betül.
Gel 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 gel.
Ne haber?
İyi sen?
İyiyim ben de.
Hadi.
Canım.
Ay hazır olmuş neredeyse. Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Hadi gelmişken şu barkovizyona bir bakın.
Ha. Ay Ferit ölüyor meraktan.
Nereden? Ölüyorum.
Ya gel azıcık bakalım işte.
Bakalım. Nereden buldunuz ya bu fotoğrafları?
Hande sağ olsun. Sen de hoş geldin Yaman.
Hoş bulduk. Ya beni niye karıştırdınız bu fotoğraf işine ya?
Oğlumuza senin ismini verecekmişiz. Olsun o kadar. <laughs> Göze bak.
Ne oldu Hande Hanım, komik mi geldi? Ha?
Evet.
Karşı mahallenin çocukları seni ağlattı diye kapışmıştım onlarla.
Ya sen benim için dayak mı yedin ya? Kıyamam.
Adamdır o adam.
Aa bu elbiseyi Azade anne almıştı bana. Şey demişti. Sen benim gelinim olacaksın.
Aa bu Arsuz değil mi ya?
Evet ben düşmüştüm ya bugün. Ya bir daha kamp yapalım mı? Çok huzurluydu.
Yaparız hayatım.
Ha, zengin bebeleri Avrupa tatilinde.
Ya çocukluğumuz ne güzeldi.
Gençliğimiz de güzel. Daha önümüzde kocaman bir ömür var birlikte. Sen bana güven.
Çok seviyorum seni.
Ben de seni. Oğlum.
Ha.
Hayatım ben bir bakayım.
Bitmedi daha.
Başka zaman bakarız. Hallederiz.
Annen kahvaltıya bekliyor.
Sen git, ben yetişeceğim.
Tamam.
Betül, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Oğlum.
Hande, hadi masalara bakalım.
Ne oldu sana? Ne oldu sana? Ne oldu? Tamam, huysuzlandın sen. Gel, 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 gel. Gel hadi gidelim, gel. Gel. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bereketiniz bol olsun. Sağ ol. Sağ ol. Hatice teyzem. Hoppa. Gel bakalım oğlum. Kolay gelsin Hatice teyzem.
Hoş geldin ağam.
Hoş bulduk.
Buyurun bizim mahsulumuz yeni mahsul.
Sağ ol.
Hadi afiyet olsun.
Aferin benim oğluma. Ne yaptın? Oğlanı götürebildin mi hastaneye?
Hastaneye götürdüm oğlumu. Selamını da söyledim. Allah senden razı olsun oğlum.
Allah senden de razı olsun. İyileşecek inşallah, hiç merak etme.
İnşallah oğlum iyileşecek.
Hadi kolay gelsin.
Allah'a emanet ol Ferit oğlum.
Ne oldu oğlum? Oğlum? Ne oldu? Dönmek mi istiyorsun? Tamam. Hadi dönelim o zaman. Hadi.
Kalp Yarası ATV'de.